Tarafta. Neyse, ne bu tablodaki şey, insanların memnuniyeti, gülümseyen yüzü, ne heyecanı, ne başka bir şey sürecin hakikatini bize aktarmıyor. Olup bitenlere biz sadece temenni diyebiliriz. Bu temenninin hakikate dönmesi için mücadele etmek gerekir. Benim de amacım budur. Ben devlet gözüyle, devlet gözlüğüyle bakamam. Ben silah kullanan, elinde silah olan insanlar gözüyle bakamam. Ben birey olarak, vatandaş olarak barıştan söz ederim. Bana barıştan söz etme diyenlere çok merak ediyorum. Ne diyeyim yani? Aman en kötü savaş barıştan iyidir. Millet birbirini öldürsün mü diyelim? Ne diyelim? Hayır, Kürtçe konuşmasınlar. Devletin resmi dili bıdı bıdı mı diyelim? Ne diyelim? Soruyorum, ne diyelim? Nasıl bir yol? Yani bir ülkede aydın, yazar, çizer, düşünen, neyse ülkesi için kaygı duyan insanlar ne desin? Binlerce, on binlerce şehidimiz var. Daha da çok şehidimiz olsun. Anneler ağlıyor, daha da çok ağlasın. Kardeş kardeşi öldürsün. Bu iklimde daha çok silah kaçakçılığı olsun, daha çok uyuşturucu kaçakçılığı olsun, daha çok illegalite olsun. Bunu mu söyleyelim? Ne söyleyelim? Ne söyleyelim? Aptal da sizsiniz, ahmak da sizsiniz ve bu faşist tavrınızla, bu faşist dilinizle aslında Türkiye'de birbirinde gönül bağı kopmuş, birbirine ayrışmış insanların yeniden gönülden gönüle bir araya olabilecekleri bir iklim varken, olabilecekken bence yok da olabilecekken bunun önüne geçiyorsunuz. Bu bir. İki, Selahattin Bey ile ilgili olan bölüme geleyim. Selahattin Bey çok önemli bir figür. Kimilerine göre Selahattin Bey Öcalan'dan çok daha güçlü bir figür. Selahattin Bey sonuç itibariyle meşru siyasetten gelme, yani parlamenter yapıdan gelme ve içeride olmasının nedeni seni başkan yaptırmayacağız demek. Ancak bugün Selahattin Bey'e oradan ya da buradan yapılan şeyle belki telkin ve baskılarla ya da siyasetin getirdiği koşullardan dolayı ve içindeki umutla barışın olabileceği söylenmiş olabilir. Kendisi de gidip kimler görüştü, ne yaptı onu bilemiyorum. Ancak yani ben şunu yadırgamaktayım açıkçası. Bugün orada mapusta olmasının sebebi ne? Bugün mapusta olmasının sebebi Cumhur İttifakı'nın bileşenleri değil mi? Bugün mapusta olmasının sebebi Türkiye'deki bu iklim değil mi? Her şeye rağmen siyasette dün yoktur deyip çok teşekkür ederiz Sayın Bahçeli'ye, Sayın Öcalan'a, Sayın Erdoğan'a, başka kim vardı? Öcalan, Erdoğan, Bahçeli, bilmiyorum başka kim var. Neyse. <clears throat> Dolayısıyla şey demiş, Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan ve Abdullah Öcalan'ın merkezinde oldukları, onlara teşekkür etmiş. Ramazan ayına girerken ilk meyvesini verdi vesaire.
Dolayısıyla buradan bir hayırlı sonuç çıkar mı? Hayırlı sonucun koşulu belli. Erdoğan'ın sonsuza dek başkan olması, ömrünün sonuna dek başkan olarak kalması. Bu önemli. Burada diyor ki ben Türk'üm, teröre taviz verilirse ülkem, devletim bölünmez mi diye korkuyorsan sen de önce kendine ve sonra da 1000 yıllık kardeşin Kürt'e güveneceksin diyor. Devlet Kürt'ün de devleti olursa adil, eşit, özgür bir yaşam mücadelesi, siyasetle barışçıl yollarla sürdürecek olan Kürt'ün yanında olursan, elinden tutarsan bırak bölünmeyi, hep birlikte büyüyeceğimize inanalım diyor. Bunu tabii ben de bütün bunlara temenni ediyorum. Fakat reel politik denen meselede sonuç itibariyle bütün bunların sonucunda tekrar söylüyorum. Selahattin Demirtaş'ın tutumu seni sonsuza kadar başkan yaptıracağıza çıkmamalı. Çıkmamalı. Kimse bugünkü iklimden kaynaklı olarak bugünkü meclisin Erdoğan'ın sonsuza dek, ömrünün sonuna dek başkan olarak kalacağı bir anayasanın payandası olmasına izin vermemeli. Bu iki şey ayrı. Bu mesele böyle ama bunun önündeki en büyük engelin aslında kendisine ulusalcı diyen açık bir şekilde söylemleriyle, tavırlarıyla faşist olan kimseler olduğunu da görüyoruz. Onu söyleyeyim. Bir de her gün burada dostluktan söz eden, adını andığımız arkadaşlarımızın orada burada başka yerde benim aleyhimde atıp tutacaklarına gelip burada söylemelerini de tercih ederim. Radikal tahammülsüzün birinci kuralı ve koşulu bizi takip edenlerin burada yüzüme söylemesi, altta yazmasıdır. Gidip başka yerlerde ıvır kıvır yapmayın. Burası size açık. Mertçe olun ya. Mertçe davranın. Dolayısıyla ben